Gerevizleri dikmiştim ben. Gerevizler olmamış bu sene. Böyle kazacağım gerevizleri. Yerine hazırlık. Badılcan dikmek için. Fasulye dikmek için. Bu kadarcık olmuş bu sene. Çok küçük olmuş. Şimdi bunu bıçakla böyle temizleriz. Aa, olmuş yine maşallah. İşte kerevizler bu kadarcık olabilmiş. Şu kırmızı pancarlar böyle olmuş. Artık büyüyememiş bu sene buncağızlar. Şu nasılmış bir bakalım bir. Kereviz. Büyük mü, küçük mü bir bakalım. Ay kürek getirsem iyiymiş. Kürekle daha güzel olur. Ay. Ay. Çapayı kıracak. Aa, bu güzel olmuş maşallah. Maşallah. Şuna baksana. Bu bayağı büyük olmuş. Oo, maşallah maşallah. Dört tane kereviz olmuş. Bu kadarcık kerevizimiz olmuş. Şimdi ben bunu böyle bıçakla temizlerim. Şöyle. Kerevizimiz bu. Neden çek. Hani canlarım neredeymiş benim? Siz de mi kahve içeceksiniz? Ay canlarım. Şimdi soğan dikeceğiz artık. Tavuklar eşliğinde kahve içiyoruz. Ay canlarım benim ya. Anam keloğum benim, keloğlum benim. Hani keloş oğlum benim, Allah. Allah. Ay, ay canlarım benim. Hadi afiyet şekeri olsun. Arkadaşlar soğan dikiyorum. Soğanları kestim böyle. Bu şekil. Yerlerini, bütün soğanları kestim şöyle. Şunları ikiye böldüm. Baş tarafını dikmeyeceğim. Bu tarafını dikeceğim. Böyle şu şekil. Şöyle dikeceğim işte. Böyle diktiğin zaman öbür tarafını kesersin, dondurucuya koyarsın. Yemeklerde kullanırsın. Bu tarafını da böyle dikersin. Bu hem tohum olur hem de taze yersin. Bu bunu böyle ben anneannemden görmüştüm. Anneannemden gördüğüm şeyi yapıyorum. Bunun tohumu da çok güzel oluyor. Hepsi de çıkıyor tohumu. Hiç erkek tohumu olmuyor yani. Hep dişi tohumu oluyor. Hepsi de çıkıyor böyle. Şunu, şunu kesiyorum işte. İkiye bölüyorum. Şöyle.
Şuralarını şuralarını koymuyorum bak. Başı çıkacak taraflarını kesiyorum. Alt taraflarını dikiyorum. Bunu da temizleyip şimdi dondurucuya atacağım. Bunu da değerlendireceğim. Böyle bütün dikmiyorum. Bu şekilde dikiyorum. İşte şurada kırmızı soğan da varmış. Onlar dikil. Şöyle bunlar arasına kırmızı soğanların çok lezzetli oluyor tazesi. Onları da dikelim böyle. Sık olsun varsın, hiçbir şey olmaz. Bu kadar arkadaşlar. Şuraya diktim. Boydan boya. Şuraya da diktim. Oraya yarısını kırmızı soğan, yarısını beyaz soğan keserek diktim. Bunların üstünü şimdi şöyle gömeceğiz bak. Şu şekil. Soğanlar hiç gözükmeyecek. Şu şekil. Soğanları hep gömdüm. Hiç soğanlar gözükmüyor bak. Ama bu çok güzel çıkacak bu kestiğim yerlerden. Üçer dörder tane soğan çıkacak. Birer tane değil. Üç tane dört tane soğan çıkacak o kestiğim yerlerden. Şu kesmediklerim öyle çıkacak. Onun için böyle arkadaşlar. Tek kişi olunca da zor oluyor. Bir elimle soğan gömüyorum, bir elimle. Şunlar kesmediklerim çıkmışlar telef olmasın diye. Onun için bunları öbür günleri de kestim. Onları da o şekil yaptım. Böyle arkadaşlar işte kestiğim yerde hiç gözükmüyor bak. Çıkınca ben size göstereceğim bunlar ne kadar güzel çıkacaklar. Çok çok böyle. Hayırlı günler. Patates dikiyoruz artık. Patatesleri gömdüm böyle. Şu şekil. Patatesleri böyle cücüklediler. Şöyle patatesler hep şeye çıkardı. Şöyle yarılarını kestim. Şöyle şu başlarında şey olanları kestim. Bu çıkmış olanları da böyle bu şekil dikiyorum artık. Şimdi çukurunu şöyle hazırlıyorum. Şu bir, iki, üç. Ben bayağı sık dikiyorum. Çok olduğundan. Tohumum çok. Beş tane. Onun üzerine şuradan şöyle yapıyorum. Böyle kuyuları açtık. İçlerine hayvan tersi koyduk. Böyle kum gibi. Şekil. Hazır. Şimdi ben hepsini dik dik vereceğim hazır. Şu şekil kazılıyor. Şöyle. Kolay gelsin.
Tamam. Birisi başın gelsin.
Böyle kazılacak çukurlu çukur. Aa.
Şekil. Kazılıyor şöyle. Çukurları ikişer kürek kürek çukur, onun içine hayvan tersi atıyoruz. Organik olsun diye. Onu da böyle şeylerim, tohumlarım bunlar. Şöyle yapıyorum artık. Şekil. Şöyle, şöyle, şöyle. Şekil. Şuradan şöyle aşırıyorum. Toprakları üzerine örtüyorum. Şimdi içini şöyle bir temizliyorum. Böyle. Ben de bilmiyordum bunu. Yeni öğrendim daha patatesin nasıl dikileceğini. Bazılarını kestim böyle. Kafasında böyle şeye çıkacaklarını, çuvalacakları için. Bazıları da hep çıkmış. Bunu böyle örtüyorum. İşte bak çukurları böyle bu şekilde hazırladık. Bunları böyle dikeceğiz artık. Şöyle. Kürekle hazırlanınca daha basit oluyor dikmesi. Bunun şunları kestim böyle. Şu şekil dikiyorum onları. Kestiğim çok patates pahalı olduğu için <laughs> değerlendiren diye bu şekil yaptım. Şöyle. Bu şekil arkadaşlar.